Müzik Şeridi'nin çok değerli izleyenleri, e, bu hafta gene buluştuk. Sevgili Arda geldi, çekimlerimizi yapıyoruz. E, baharın ilk günlerindeyiz. Bugün sizlere bir bahar şarkısından merhaba diyeceğiz. Çok değerli de bir arkadaşım var. E, Yalova Musiki Derneği Türk Sanat Müziği Korosu'nun uzun yıllardır e, öğrencilerinde Süheyla Karatay. Hoş geldiniz Süheyla Hanım.
Hoş bulduk değerli hocam.
Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim size.
İyisiniz? Nasıl Yalova Musiki Derneği'ndeki müzik çalışmalarından memnun musunuz? Hayatınıza bir renk geldi mi?
Katmaz mı hocam? Yani benim hayatımı değiştiren, bütün sıkıntılarımı gideren sadece burası oldu. İyi ki varsınız. İyi ki Yalova Musiki Derneği'ndeyim. Uzun yıllar burada olmak bana çok keyif katıyor. Çok, bütün her şeyimi unutuyorum. Arkadaşlarıma, gençlere, gelecekteki yeni yetişen gençlere tavsiye ediyorum. Gelsinler.
Evet.
Gerçekten çok kalite, çok kaliteyiz.
Bizden buluşsunlar. Evet.
Evet.
Müzikten buluşturalım onları, değil mi?
Hocamız da çok değerli bizim için gerçekten.
<laughs> Allah.
Yıl, uzun yıllar çok saygı duyduğum Faruk Ömer Özkan çok değerli bir insan bizler için. Çok teşekkür ediyorum kendilerine.
Evet, bugün bugün sizden bir bahar şarkısı dinleyelim mi? Bak yine geçti bak.
Ne, olur.
La
Bak yine geçti bahar, gül neylesin, neylesin, gelmeyince nazlı yar, yol neylesin, neylesin.
Bak yine geçti bahar, gül neylesin neylesin, gelmeyince nazlı yar, yol neylesin neylesin. Bak yine geçti bahar, gül neylesin neylesin, gelmeyince nazlı yar, yol neylesin neylesin.
Bak yine geçti bahar, gül neylesin, neylesin, gelmeyince nazlı yar, yol neylesin, neylesin. Gönlümdeki arzuyu
Gönlündeki arzuyu Dinmeyen bu sızıyı,
Tanrı yazmış yazıyı, kul neylesin neylesin, gönlümdeki arzuyu, dinmeyen bu sızıyı, Tanrı yazmış yazıyı, kul neylesin neylesin.
Aç bakar göklere, bulutlar hasret yere, güneş yakmış bir kere, çöl neylesin neylesin. Aç bakar göklere, bulutlar hasret yere, güneş yakmış bir kere, çöl neylesin neylesin. Ağzına sağlık, çok teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Evet, şimdi sırada e, benim bir bestem var. E, Erkan İnce'ye ait sözleri. Yalnız kaldığımda hep seni anarım. Acem Kürdi makamında bir dinleyelim efendim bakalım. Yalnız kaldığımda seni anarım. Sen ile tutuşur, sen ile yanarım. Yalnız kaldığımda seni anarım. Sen ile tutuşur, Sen ile yanarım. Biraz çok sevsen de aşka doyarım. Sen ile tutuşur, sen ile yanarım. Biraz çok sevsen de aşka doyarım. Sen ile tutuşur, sen ile yanarım. İçimde bir nefes, canım gibisin. Damarlarımda akan kanım gibisin. İçimde bir nefes, canım gibisin. Damarlarımda akan kanım gibisin. Nefesim olsan, içime çeksem, düşlere dalsam, rüyamda görsem. Nefesim olsan, içime çeksem, düşlere dalsam, rüyamda görsem, gönlümü su gibi önüne sersem, düşlere dalsam, rüyamda görsem, gönlümü su gibi önüne sersem, düşlere dalsam, rüyamda görsem, İçimde bir nefes, canım gibisin. Damarlarımda akan kanım gibisin. İçimde bir nefes, canım gibisin. Damarlarımda akan kanım gibisin. Çok teşekkürler.
Güzeldi.
Evet, bugünkü programımızda bir istek geldi. Ne olursun güzelim, sevsen beni. Programımızı bugün bu eserle tamamlıyoruz.
Ne olursun güzelim, sevsen beni, yar deyip de sinene sarsan beni. Ne olursun güzelim, sevsen beni, yar deyip de sinene sarsan beni. Bir gün öldüreceksin, en sonunda sen beni, en sonunda sen beni. Bir gün öldüreceksin, en sonunda sen beni, en sonunda sen beni. Dalgalandım da duruldum, koştum ardından yoruldum. Binlerce güzel gördüm de, gördüm de, en son sana vuruldum, en son sana vuruldum. Dalgalandım da duruldum, koştum ardından yoruldum. Binlerce güzel gördüm de, gördüm de, en son sana vuruldum, en son sana vuruldum. Yaktın yıktın kül ettin, erittin beni. Mecnun'a döndürdün yavrum, mahvettin beni. Yaktın yıktın kül ettin, erittin beni. Mecnun'a döndürdün yavrum, mahvettin beni. Aşık gibi sevmezsen Kardeş gibi sev beni, kardeş gibi sev beni. Aşık gibi sevmezsen, kardeş gibi sev beni, kardeş gibi sev beni. Dalgalandım da duruldum, koştum ardından yoruldum. Binlerce güzeli gördüm de, gördüm de, en son sana vuruldum, en son sana vuruldum. Dalgalandım da duruldum, koştum ardından yoruldum. Binlerce güzelliği gördüm de, gördüm de, en son sana vuruldum, en son sana vuruldum. Efendim haftaya görüşmek üzere, hoşça kalın.